Create, explore, expand, concord.
Sevgili dostlar merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Pazar gününün karşılaşmalarıyla, yani yirmi üç Ağustos Pazar gününün karşılaşmalarıyla birlikteyiz. Pazar günü bildiğiniz gibi çok güzel bir bülten yokmuş gibi gözüküyor ama benim yine çıkarmış olduğum bazı karşılaşmalar var. Onları sizlerle birlikte yine değerlendirmeye çalışacağım. Kuponlarınızda aklınıza da yatıyorsa değerlendirmeniz için sizlere son gelişmeleriyle birlikte mücadelelerin detaylı analizlerini çıkarmaya çalıştım efendim ve geçtiğimiz Avrupa Ligi finali mücadelesinde kazanan değerli dostlarımı tebrik ediyorum ben. Inter'e biliyorsunuz deplasman bir buçuk gol üstü şeklinde tercihimizi yapmıştık. Doğrudan maç sonu ikiye gitmememizin ne kadar isabetli bir karar olduğunu da burada görmüştük ki daha çok arkadaşlarımız mesela e, Sevilla tarafına giden arkadaşlarımız biraz tedirginlikten dolayı bir sıfır çifte şans şeklinde değerlendirmişler ama tek maçtan tabii ki de bir elli civarında bir oran almışlardı. Ancak biz bir karşılaşmayla zaten iki oranı, hatta geçen bir oranı da yakalamış olduk. Aslında beklediğimiz tarzda bir mücadele olduğunu da söyleyelim. Mesela Lukaku'nun yine bir kaçırmış olduğu pozisyon var. Maçın kırılma anlarından bir tanesi. Karşı karşıya kaçırmış olduğu bir pozisyon var. Inter o pozisyonu gole çevirseydi belki Inter kazanacaktı. Ama tabii ki de döndü ve Sevilla iyi oynamış olduğu futbolla birlikte Avrupa Ligi'ni yine ve yeniden kazanmayı başardı. Sevilla'yı da tebrik etmek lazım. Tabii biz ilk yarıdan sonra aslında karşılaşmayı takip etmesek de olurdu ama tabii ki de işimizden dolayı, yine futbolu sevdiğimizden dolayı da karşılaşmayı sonuna kadar izledik ve notlarımızı çıkardık. Yine maç yazılarımıza da bu karşılaşmanın analizlerini de ekleyeceğiz. Tabii hakemsizsiniz nokta com üzerinden de yine indeks tercihlerimizi takip eden değerli dostlarımız var ama bazı arkadaşlarımız bu olayı biraz yanlış anlamışlar herhalde. Her gün her skorun gelebileceğini düşünen arkadaşlarımız var. Adı üstünde bunlar indeks, yani istatistik üzerinden çıkarılmış ve formasyonlara göre çıkarılmış tahminler. Yani üç yüz altmış beş günün zaten üç yüz altmış günü indeks tercihleri çıkarabiliyorsunuz. Biz sizlere alternatif yapabileceğiniz kuponlarda bunları değerlendirmenizi her zaman öneriyoruz. dörtte ikiler olabilir, dörtte üçler olabilir, hiçbiri gelmeyebilir veya yine geçtiğimiz günkü gibi full çekebilir. Tabii biz Şampiyonlar Ligi'ni bugün kapatacağız. Şu ana kadar onda on gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde tüm ideal tercihlerimizde onda on gidiyoruz. Yan tercihlerimize baktığımızda daha yüksek oranlı tercihlerimize baktığımızda tabii iki üç tane yanıldığımız tercih var ama bütün ideal tercihlerimizi şimdiye kadar tuttuğunu söyleyelim. Hatta ikili aldığımız bir kupon hariç tüm Şampiyonlar Ligi kuponlarımızda kazandı. Tam yedi tane kupon kazandı. sekiz kupon yapmıştık Şampiyonlar Ligi'nde. Sizler de zaten hakemsizsiniz nokta com üzerinde bu tabloyu detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Sadece beş tane karşılaşmada yattığımızı ve hangi oranlarla kazandığımızı da detaylı olarak hakemsizsiniz üzerinden takip edebilirsiniz. Tabii bölüme başlamadan önce yine bizlerden fayda sağlıyorsanız like'larınızı bekliyorum sevgili dostlar. Yine pazar gününe şöyle hatırı sayılır bir like gelirse çok memnun oluruz efendim. Ellerinize kollarınıza sağlık. Tüm yorumlarınıza da geri döndüğümü söyleyeyim. Pazar günü sizlere şunu soruyorum ben. Çıkarmış olduğunuz iki tane karşılaşma, yani güvendiğiniz iki tane karşılaşmayı bizlere yazmanızı istiyorum sizlerden. Bu öne çıkarmış olduğunuz karşılaşmalar üzerinden de yine bizler diğer gelecek olan yorumlara göre farklı bir kombin oluşturacağım ve yine hakemsizsiniz nokta com üzerinden de önermeye çalışacağım. Hepinizi dediğim gibi Avrupa Ligi'nde almış olduğunuz tek tercihimiz üzerinden tebrik ediyorum. Tabii bir de iki üç gol şeklinde bir tercihimiz de vardı ama onu kombinlerde kullanabilirsiniz diye söylemiştik. Ne yazık ki benim de yapmış olduğum ufak bir kombin vardı. Avrupa Ligi ile iki üç gollük bir kombin vardı ama tabii ki de ana kuponumuz deplasman bir buçuk gol üstü şeklindeydi ve ona göre değerlendirmede bulunduk. Hemen karşılaşmalara geçelim. Tabii finali en son yorumlayacağım. Hemen alternatif karşılaşmalara şöyle bir bakalım. İsveç Ligi'nden başlıyorum. Elfsborg Östersunds'u ağırlayacak evinde. Tabii deplasman ekibinden kısa bir şekilde bahsedelim. Genelde bu tarz güçlü takımlara karşı deplasmanda çok fazla defansif oynayabilen bir takım ki bu da yine sonuçlarından çok fazla yansıdı. Tabii bazı karşılaşmalarının üste gidebileceğini yüksek oranlardan da değerlendirmeye çalışıyorduk. Bizleri takip eden değerli dostlarımız bilecekler. Onlar da son dönemde iyi gidiyorlar. A I K Stockholm deplasmanından bir sıfır galip ayrıldılar ve daha sonrasında ligin inişli çıkışlı grafiğine sahip olan Kalmar karşısında iki sıfırlık bir galibiyet almışlardı. Tabii şimdi Borås Hallen temsilcisi, benim de sevdiğim takımlardan bir tanesi Elfsborg buraya kadar geldi. Lige kötü de başlasalar buraya kadar gelmeyi başardılar ve Malmö'nün şu anda sadece dört puan gerisindeler. Bu karşılaşmayı kazanırlarsa zaten şampiyonluk yolunda da hedefleri devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii Malmö'yü geçmek bu sene biraz zormuş gibi gözüküyor ama Elfsborg'un da son dönemde gerçekten bayağı iyi bir performans gösterdiğini yine net bir şekilde görebiliyoruz. Onlar da Hammarby karşısında stoperlerinin kırmızı kart görmesiyle birlikte mücadeleden beraberlikle ayrılmışlardı. Golü daha sonradan yemişlerdi ama maç başı pozisyonlarına baktığımızda Elfsborg'un son dönemde herhangi bir takıma karşı pozisyona girebilmekte zorlanmadığını görebiliyoruz. Burada ben galibiyetine gideceğim Elfsborg'un. Evet, riskli, her zaman söylüyoruz bunu. Maç sonu bir tercihleri ya da taraf tercihleri her zaman riskli olabiliyor ama ben burada Elfsborg'un son dönemdeki performansına göre Östersunds'u yenebileceğini düşünüyorum. Üste veya alta da gitmedim çünkü Östersunds'un oynamış olduğu oyundan dolayı, kapalı oyundan dolayı üst tercihinde de biraz problem çıkabileceğini düşünüyorum. Alt tercihlerine de gidemiyorum açıkçası. O yüzden sadece burada bir sıfır veya iki birlik bir Elfsborg galibiyeti düşündüğümden dolayı doğrudan bir tercihine gittim bu mücadelede ve bir kuponumda kullanacağım pazar günü. Sizler de aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Elfsborg kendi liginde son on karşılaşmasını kaybetmedi. Hepsini kazanamadı ama kaybetmediklerini söyleyebiliriz. Ve onun dışında evinde son oynamış oldukları üç karşılaşmada da en az üç gol bulabildiler. Tabii bu çok güzel bir istatistik, rakiplere göre analiz edilebilir diye düşünüyorum ama ben bu istatistikleri de işin içine koyarak buradan Elfsborg galibiyetinin çıkabileceğini düşünüyorum. Tekrardan hatırlatayım, aynı fikirde olanlar değerlendirebilirler efendim. Geçelim bir diğer İsveç mücadelesine. Varbergs evinde Örebro ile oynayacak. Tabi Varbergs'ten başlayalım ve önemli notları sizlere aktaralım. Varbergs son dönemde bizleri aslında güldüren takımlardan bir tanesi. Goller yönünden hem yiyorlar hem atıyorlar. Bu şekilde değerlendirmeler çok fazla yapıyoruz. Örebro'yu da sezon başından itibaren yine Kalmar gibi, aynı Kalmar gibi dengesiz takımlar kategorisine koyabiliriz. Yani çok kolay kazanabilecekleri mücadeleleri kazanamıyorlar. Kaybedecekleri mücadelelerde de sürpriz yapabiliyorlar. Bu tarz takımlar var İsveç Ligi'nde. Özellikle Örebro'yu zaten takip edenler bu dediğimi çok iyi anlayacaklar. Varbergs'le oynayacaklar. Varbergs'in de en büyük handikaplarından bir tanesi genelde çok fazla pozisyon vermesi. Bununla ilgili de yine çok önemli bir not var. Varberg son sekiz karşılaşmanın yedisinde rakiplerinden en az iki gol yedi ve kalesinde net gol pozisyonu ortalaması olarak iki nokta yedi şeklinde pozisyon veren bir takımdan bahsediyoruz. Rakibi çok iyi olmasa da eli yüzü düzgün bir takımda aslında Varbergs'e gol atabilirmiş gibi gözüküyor. Örebro'dan buradan gol beklediğimden dolayı bu karşılaşmadan sadece karşılıklı gol var tercihini çıkartabildim ben. bir elli beş gibi de çok güzel bir oranı var. Denenebilir, riske atılabilir bir oranmış gibi gözüküyor özellikle kombinlerde. Çünkü bir tane daha bir elli beş bulursanız istediğiniz ideal orana da ulaşabileceksiniz. Benim aklımdan geçen skorda mücadele için bir bir veya iki bir bir takımın kazanabileceği yönünde olacak. Yine aynı fikirde olanlar değerlendirmede bulunabilirler. Geçelim pazar günü bir diğer mücadelemize isterseniz. Tabii ben Fransa Ligi'ndeki transferleri de yakından takip ettim. Haber yaptığımdan dolayı ve yazılar yazdığımdan dolayı. O yüzden bir denemede bulunacağım. İsteyenler sistem kuponunda değerlendirebilirler. İsterlerse benim gibi yine ufak misli, zaten her zaman yapıyoruz ama ufak misli yapılan kuponlarda bu mücadeleyi değerlendirebilirler. Saat on altıda Lorient evinde Strasbourg'la oynayacak. Fransa Lig birde önemli bir karşılaşma aslında iki takım açısından. Çünkü Lorient bu sezon istemiş olduğu transferleri gerçekleştirdi ve Strasbourg'u geçen seneden bilecek bazı arkadaşlarımız bizim takımlarımızdan da bir tanesiydi. Yüksek oranlı birçok karşılaşmasını yakaladık. Özellikle Avrupa Ligi'nde de oynarken, gruplarda da oynarken çok fazla değerlendirdiğim bir takımdı. Ligde de aynı şekilde. Tabii ligde bu sene Strasbourg'u çok iyi görmedim ben. Hem hazırlık kampı neticesiyle hem de yapmış oldukları transferler neticesinde çok iyi görmedim kendilerini. O yüzden bu mücadelede ben Lorient tarafını şu şekilde değerlendirdim. Hemen altını dolduralım yapacağımız tahminin. İki takımın muhtemel on birlerine baktığımızda mesela ileride Umut Bozok oynayacak Lorient tarafında. Milli futbolcumuz, genç futbolcu. İleride görev yapacak. Çok efektif bir oyuncu mu? Değil ama yine Lorient'de iş yapabilecek oyunculardan bir tanesi ki o da bu sezon Lorient'in gol umutlarından bir tanesi olacak. Hemen arkasında üçlü bir hücum hattının olduğunu görüyoruz Umut Bozok'un. Tabii ben Diarra'yı çok fazla beğeniyorum sağ kanatta oynayan. Lorient'de de Diarra'nın Bu karşılaşmada başlaması bekleniyor ve Lorient'in hücum futboluna bu karşılaşmadan itibaren başlayabileceğini düşünüyorum ben. Rakibe baktığımızda onlar çift forvet başlayacaklar. İleride Varis oynayacak. Thomasson da arkalarında oynayacak. Yine bu oyuncunun fena bir oyuncu olmadığını söyleyelim. Takım oyunu açısından Strasbourg'u iyi görüyorum ama hücum konusunda özellikle beklerini daha fazla beğendiğim Lorient bu sezona iyi başlamak isteyeceğinden dolayı yine basından aldığımız haberler de o yönde. Çok fazla Lorient'i öne çıkarıyor herkes. Ben de bir deneme gerçekleştireceğim. Bu sebeplerden dolayı ben Lorient'in mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum. Oranı zaten iki otuz şeklinde, mücadeleyi kaybetmez diyenler, biraz daha riski düşüreyim diyenler de bir sıfır çifte şansı isterlerse değerlendirebilirler. Onun da oranı zaten bir kırk beş civarında, bir kırk civarında bir oran. Yine yapacağınız kombine kuponlarda mesela değerlendirilebilirmiş gibi geliyor ama dediğimiz gibi ilk karşılaşma, mücadeleleri takip etmekte fayda var. Çok fazla da güvenerek değerlendirmemekte fayda görüyorum ben. Bunu da hatırlatayım siz değerli dostlarıma. Geçelim Şampiyonlar Ligi finaline, bakalım on birde on bir yapabilecek miyiz? Ne anlatalım ki bu karşılaşmada? Şöyle baktığımız zaman işte Mbappe de yine bu karşılaşmada başlayacak. Di Maria'yı da mesela söylemiştik geçtiğimiz karşılaşmada on birde oynayacak diye ki gol kaydetmişti kendisi. Yine aynı şekilde ben hem Mbappe hem de Di Maria ile başlayabileceğini düşünüyorum. Tuchel'in tabi rakipleri öyle bir takım ki şimdiye kadar bizleri hiç ama hiç yatırmadı. Yani idealden devam ettik, yatırmadılar. Biraz daha riske girdik, gene yatırmadılar. Çok fazla gollerine girdik, gene yatırmadılar. Öyle girdik böyle girdik, hiçbir şekilde yatırmadılar. Ben bu saatten sonra da Bayern Münih tarafını oynayacağım. Yatırırlarsa da canları sağ olsun diyeceğim. Çünkü gerçekten her şeyi hak ettiler ve bu kupanın da zaten en önemli şampiyonluk adaylarından bir tanesi Bayern Münih'tir diye söylemiştik. Hatta zaman ilerledikçe Bayern Münih'i çok fazla da öne çıkarmıştık. Son mücadelede de yine beklediğimizi getiren Bayern Münih'ten ben bu mücadelede net bir galibiyet bekliyorum. Bakın Paris Saint Germain'in savunmasındaki problemlerden dolayı net bir galibiyet diyorum. Çünkü Bayern Münih birinci golü bulursa, hele bir sıfır öne geçerse erken dakikalarda, ikinciyi de bulduktan sonra Paris Saint Germain dağılacak bir takım. O tarz psikolojiye sahip olan bir takım. Tabii Verratti'nin de iyileştiğini söyleyelim. O da oynarsa mesela bu karşılaşmada orta sahayı toparlayacak olan en önemli oyunculardan olacak. Top kesme konusunda ve Marquinhos'la birlikte alan daraltma konusunda Herrera da oynayacaktır muhakkak. Çünkü Bayern Münih'e karşı çok sağlam üçlü bir orta saha kurgusuyla çıkmanız gerekiyor. En iyi oyuncularla da sahada olmanız gerekiyor ki Verratti'yi de son karşılaşmada çok fazla fit gördük. Kesinlikle başlayacaktır Tuchel. Bayern Münih'in ben yine bu orta sahayı da geçebileceğini ve gollerine devam edebileceğini düşünüyorum. Onların da zaten bu kupayı almadan buradan gideceğini de düşünmüyorum açıkçası. dört iki veya dört bir gibi bir galibiyet bekliyorum Bayern Münih'ten. Tabi sizlere önerebileceğim tek tercih burada maç sonu iki tercih bir doksandan. Ben tabi neler neler denemeyeceğim ki yani iki buçuk gol üstünde Bayern Münih galibiyetlerini deneyeceğim. üç buçuk gol üstünü deneyeceğim. Handikap ikiyi bile deneyeceğim hatta sistem kuponumda. Ama tabii ana kuponumuz olarak bir doksan orandan Bayern Münih galibiyetini siz değerli takipçilerimize tavsiye etmek istiyorum ben. Dinlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Umarım yine çok güzel bir gün geçer. Son dönemde biliyorsunuz zaten performansımızı hem Temmuz hem de Ağustos'u sizlere yine detaylarıyla birlikte göstermeye çalışıyoruz ki takip eden arkadaşlarımız durumun zaten ne kadar iyi gittiğini görebiliyorlar. Maşallah diyelim, hepinizden de yorumlar kısmına Birer maşallah yorumu alalım, özellikle fayda gören arkadaşlarımdan. Kanala da abone olmayan sevgili dostlarımız varsa, bu videoyu ilk defa izleyen sevgili dostlarımız varsa kanalımıza abone olabilirler aşağı kısımdan. Hesapları da yoksa hesap da açabilirler. Bunu hatırlatmak istiyorum çünkü bir önceki videomuzda da bizleri abone olmadan ne kadar fazla insanın izlediğini söylemiştim. O yüzden abone olmanızı da bekliyorum. Eğer abone de olursanız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hoşça kalın.